TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Osayi-Samuel gidiyor mu yoksa kalıyor mu? Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Bright Osayi-Samuel'in Fenerbahçe'deki geleceği merak ediliyor. UEFA Avrupa Ligi 3. haftasında Fenerbahçe, konuk ettiği İngiliz ekibi Manchester United ile 1-1 berabere kaldı. Bu organizasyonun ilk maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle cezasını tamamlayarak bugün 11'de sahaya çıkan Bright Osayi-Samuel, müsabakanın ikinci yarısında sakatlık yaşadı. Maç sonrası basın mensuplarının, "Fenerbahçe'de kalacak mısın?" sorusuna, "Bana bağlı değil," yanıtını vermişti. Bugün de sözleşme görüşmeleriyle ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Takvimde yer alan iddiaya göre, Osayi-Samuel'in menajeri Steven Beck, Fenerbahçe yönetimini iyice köşeye sıkıştırmış durumda. Son olarak sportif direktör Mario Branco ile yaptığı görüşmede resti çekti. Yıllık 2,5 milyon euroluk maaş talebiyle tepki çeken Beck'in sportif direktör Mario Branco ile yapılan son görüşmede, "Galatasaray'dan teklif aldık. Bize 2,5 milyon euro önerdiler. Bu nedenle isteğimizde indirim yapamayız," dediği belirlendi. Ancak Galatasaray cephesi çok net bir dille Osayi-Samuel konusunda bir girişimlerinin olmadığını belirtiyor. Bazı kaynaklar da yıldız futbolcunun menajerinin istediğini sözleşmeyi almak için, ezeli rakip kozunu oynadığını dile getiriyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi bu konuda işini şansa bırakmak istemiyor. Fenerbahçe yönetimi Osayi-Samuel'i yeni sözleşme konusunda ikna etmek için görüşmelerini sürdürüyor. Ancak arada 1 milyon euro fark bulunuyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.